Milliyet.com.tr'den herkese merhabalar. Bugün son günlerde adını sıklıkla duyduğumuz bir virüs var ki domates virüsü. Koronavirüs, maymun çiçeği virüsü derken şimdi bir de domates virüsü çıktı. Bugün doçent doktor Ercan Tutak'la domates virüsünü konuşmak istedik. İyi yayınlar hocam.
İyi yayınlar.
Hemen başlamak istiyorum. Çünkü şimdi son günlerde domates virüsü ortaya çıktı. Nedir domates virüsü Ercan Hocam?
Domates virüsü 6 Mayıs'ta, yani bundan 3 ay kadar önce Hindistan'da 5 yaş altı çocuklarda şimdiye kadar, geçen haftaya kadar bildirilmiş 82 çocukta görülen, aslında en fazla el, ayak, ağız hastalığına benzer tarzda döküntülerle, ateşle, eklem ağrılarıyla seyreden bir hastalık. Birkaç hastalığa çok benzeyen bulguları olan bir rahatsızlık ama hastalığa adını veren domates virüsü veya domates gribi adını veren döküntülerin içi su dolu döküntülerin domates büyüklüğüne kadar varabiliyor olması ve içerisinde kanlı bir sıvı olunca, kırmızı olunca da henüz adı konulmamış bir virüse bağlı olan bu hastalığa domates gribi, domates virüsü demişler.
Belirtileri neler?
Genel itibariyle bu hastalığa daha spesifik olan ateş, eklem ağrıları ve döküntüleri, tipik döküntüleri ve bu döküntüler domates büyüklüğüne kadar ulaşabildiği için de ismi aslında oradan gelmekte. O yüzden domates gribi denmiş. Ve diğer virüsler olan hastalıklarda olan ishal, kusma, yorgunluk ve ondan sonra mide bulantısı gibi diğer semptomlar da bulunmakta.
Bulaşıcı mı Ercan Hocam?
Bulaşıcı ama yakın temasla bulaşıcı. Özellikle çocuklarda bez kullanımı, her şeyi ağızlarına götürmeleri, oyuncaklarını ortak kullanım, sıkı temasın olduğu bölgelerde temasla bulaşan bir rahatsızlık.
Peki çocuklarda dedik, peki daha çok hangi yaş grubu risk altında?
5 yaş altı daha fazla risk altında şimdilik görünen.
Öldürücü özelliği var mı?
Bildirilen ölümcül bir özelliği yok. Bir hafta içerisinde kendiliğinden toparlıyor, düzeliyor. Semptomatik tedavi öneriliyor. Yani ateş düşürücüler, istirahat, bol sıvı alımı gibi tedaviler öneriliyor. Spesifik bir tedavisi ve aşısı ne yazık ki yok.
Yani bunda da mesela bir karantina süresi var diyebilir miyiz domates virüsü için?
5-7 gün kadar bir karantina süresi uygulanmalı. Her türlü temasla, yakın temasla bulaşan hastalıklarda aslında bu süre geçerli. 5-7 gün kadar sıkı temas izolasyonu gerekiyor.
Evet.
Peki ülkemiz adına şu an bir risk var diyebilir miyiz? Ya da önümüzdeki günler için şimdi okullar da açılıyor malum.
Şu an için lokal görünüyor. Fakat Covid ve benzeri durumlardan dolayı bizler de biliyorsunuz yeni bir şey olduğu zaman hızlı yayılabilir mi diye bir endişe içerisinde oluyoruz. O yüzden de izlemek lazım. Şu an için Türkiye için bir problem yok.
Nasıl korunabiliriz? Kendimizi nasıl koruyacağız?
Yani eğer bu hastalığı veya benzer bir viral virüslere bağlı döküntülü, ateşli hastalığı taşıyan bir çocuk birey var ise bunun toplumdan izole edilmesi, varsa bununla temas eden kişilerin korunması, aynı ortak oyuncakların oynanmaması, aynı ortak yiyeceklerden yenilmemesi, kaplardan yenilmemesi, ortak havlu benzeri hijyenik şeylerin paylaşılmaması, sıkı temas izolasyonu gerekiyor, o kadar.
Çok teşekkür ediyorum Ercan Hocam vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.